Gençler merhaba, SınavBox YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nuri Çiftçi, fizik öğretmeniyim. Malumunuz sayısal grubun kabusu olan fizik dersiyle nasıl başa çıkacağız? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere T Y T ve A Y T'de ayrı ayrı düşünecek olursak T Y T'de yedi soru, A Y T'de on dört soru, toplamda yirmi bir soruluk bir bölümden sorumluyuz. dokuz ve onuncu sınıf konularının T Y T'sinde bir sürü konular var. Örnek verelim hemen. Fizik bilimine girişten tutun elektriğe kadar. İşte basınç ve kaldırma kuvvetinden tutun optiğe kadar, dalgalara kadar, ünite ünite, konu konu birbirinden fazla konularımız var. Bu konularla alakalı bu fizik soruları nasıl çözülür, nasıl üstesinden gelinir biraz onlardan bahsedelim. Öncelikle fizik dersinde bir sorunun çözümü için yapmanız gereken şey öncelikle soru hangi konudan gelmiş onu belirlememiz lazım. Bunun dışında şöyle de bir durum söz konusu. Yapmış olduğunuz çalışmalar neticesinde çözmüş olduğunuz sorulardan sonra aklınızda hemen bir takım işte şu soruyu şöyle çözeyim, bu soruyu böyle çözeyim şeklinde bir takım yöntemleriniz oluşacaktır. Bu yöntemleri de tabii ki deneyebilirsiniz. Ama en dikkat etmeniz gereken şey başta da söylediğim gibi konu, soru hangi konudan gelmiş onunla ilgileneceğiz. Örnek verelim. Bir basınç sorusuyla karşılaştınız. O sorunun basınç sorusu, o sorunun basınç konusuyla alakalı olduğunu anladıktan sonra basınçla alakalı ilgili şeyleri bilmeniz gerekir. Onun dışında başka bir konunun formülleridir, düşünce tarzıdır, çözme yapısıdır bizi çok ilgilendirmez. T Y T konuları nasıl çalışılır? Onlardan biraz bahsedelim. Bu konu size anlatıldıktan sonra sizin yapmanız gereken şey hemen hızlı bir tekrar ve üzerine soru çözümü olmalıdır. Sorunun çözümü doğru da olsa yanlış da olsa elinizdeki bütün soruları bitirmeniz gerekir. Çünkü fizik günlük hayattan gelen sorular olduğundan dolayı etrafınıza da çok dikkat etmeniz gerekir. Doğada gerçekleşen bütün olayları incelediğinden dolayı. Sorularımız genelde yeni nesil sorularımız buradan geliyor çünkü. Doğru da çıksa soru cevaplarınız, yanlış da çıksa bu soruların hepsini bir şekilde halletmeniz gerekiyor. Daha sonradan yanlış yaptığınız bu soruları hocalarınıza sorarak ya da işte bizim videolarımızı izleyerek üstesinden gelebilirsiniz. Birinci mesele bu. T Y T'de dediğim gibi soru görmek bizim için çok önemli. A Y T kısmına gelecek olursak A Y T'de de on birinci ve on ikinci sınıf konularımız var. Ee, İşte on birinci sınıfın ilk dönemi kuvvet ve hareket şeklinde ünitelendirilmiş. İkinci dönemi elektrik ve manyetizma olarak ünitelenmiş. on birinci sınıf müfredatı zaten e, konu sayısı olarak kalabalık bir müfredat. Dolayısıyla her konu birbirleriyle bağlantılı olduğundan dolayı işte e, netleriniz hemen artmayacaktır. Bir sonraki konuyu anladığınız zaman bir önceki konudaki eksiklikleriniz ya da anlamadığınız şeyler daha da oturacağından dolayı netlerinizin zamanla artacağını siz de göreceksiniz. on ikinci sınıf konuları ise e, dalgalarla başlıyor, dairesel hareketlerle başlıyor. Modern fizik ve modern fiziğin teknolojik uygulamaları ile son bulan bir bölümdür. A Y T'de çıkan bu on dört soruluk kısımda avantajımız şu: zaman. Çünkü T Y T'de bir zaman problemimiz var ama A Y T'de bir zaman problemimiz yok. Dolayısıyla soruyu çözebilmeniz için gereken zamanınız olacağından dolayı A Y T'de çalışma şekliniz kesinlikle ve kesinlikle konu tekrarı üzerine olması lazım. Çünkü A Y T'de soru çözebilmeniz için önce konuyu bilmeniz lazım. Ama T Y T'de öyle değil, çünkü T Y T'de günlük hayattan sorular daha çok geldiğinden dolayı etrafınıza dikkat ettiğinizde çok bir konuya hakim olmasanız bile kendi yorumunuz üzerinden gelebilmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Ara tatile kadar T Y T kısmını hallettikten sonra yapmanız gereken şey branş denemeleridir. Branş denemelerinizi yaptıktan sonra dikkat etmeniz gereken şey bu denemenin analizleridir. Örnek veriyorum, bir deneme yaptınız, yedi soruluk bir T Y T denemesi yaptınız, branş denemesi. Bu denemenin içerisinden bir kaldırma kuvveti sorusunda takıldınız. Geri dönüp de kaldırma kuvvetinin tamamını tekrar ederseniz vakit kaybı yaşarsınız. Kaldırma kuvvetinin hangi kısmından yanlış yapmışsanız, yani konunun içerisindeki o detay kısmını kaçırmışsanız orayı analiz etmeniz lazım. Örnek veriyorum, kaldırma kuvvetinde kap ağırlaşmalarıyla alakalı bir soru kaçırdıysanız sadece kap ağırlaşmalarıyla ilgili olan kısmı tekrarını yaptıktan sonra üzerine soru çözerek pekiştirmeniz gerekir. Onun dışında çıkmış sorularla, branş denemeleriyle yapmış olduğunuz taramalarla eksiklerinizi kapatarak ara tatilden sonraki ikinci dönemde netlerinizin artacağı siz tarafından da görülecektir, anlaşılacaktır. Fizik dersiyle alakalı işte A Y T kısmıyla ilgili dediğim gibi tekrardan söylüyorum.
Onun dışında.
E, konu çalışmak bizim için hep önemlidir. Yani bir konuyu tekrar ettikten sonra soru çözme kısmı bütün dersler için geçerli olsa da fizik için önce konu sonra soru şeklinde olacaktır. Çünkü tekrar söylüyorum, konuyu bilmeden soru çözemiyorsunuz. Bu söylediklerimizi uyguladığınız zaman T Y T'deki yedi soru ve A Y T'deki on dört sorudan en yüksek netleri yaparak bu dersin üstesinden geleceğinize canı gönülden inanıyorum. En kısa sürede görüşmek üzere, hoşça kalın.